Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Bildiğiniz gibi son haftalarda virüs yayılım gösterdi. Hastanede tedavi edilmesi gereken hasta sayımız endişe verici şekilde yükseldi. Buna bağlı olarak ağır hasta sayımızda ciddi artış var. Şikayeti olmayan fakat test sonucu pozitif çıkan kişi sayısındaki artış ise aynı derecede olmasa da önemlidir. Sağlık altyapımızı güçlü tutmamız yönünde asıl uyarıcı olan hasta sayısıdır. Bu sayıyı azaltmak, salgına karşı başarı sağlamak, taşıyıcı kaynaklı yayılımı hızla önlemeye bağlı. Şehir şehir yürüttüğümüz çalışmanın amacı budur. Geçen haftalarda Diyarbakır'da, Van'da, İstanbul'da ve İzmir'de çevre illeri de kapsayan toplantılar gerçekleştirdik. Burada sabah saatlerinde başlayan çalışma programımızda da Samsun, Amasya, Çorum, Ordu, Sinop ve Tokat için detaylı değerlendirmeler, planlamalar yaptık. Aynı başarı her noktada geçerli olmasa da ekiplerimiz ve kentlerin sakinleri tırmanışın düşüşe geçebileceğini ispatlamıştır. Teşekkür ediyorum. Toplamda nüfusu 3 milyon 800 bine yaklaşan 6 ilimizde gösterilen başarı, ülkede değişmeye başlayan seyir için somut işarettir. Salgına karşı aldığımız sonuçlarla Samsun ve çevre illerde yapacağımız sağlık yatırımlarını olası ihtiyaçlara cevap vermek için hastanelerimize sağladığımız yeni imkanları birazdan anlatacağım. Bundan önce bütün cephelerde verdiğimiz savaşta geldiğimiz nokta, dünyadaki durum örneği olmadığını hep vurguladığımız sağlık ordumuz konusunda önemli hatırlatmalar, açıklamalar yapmak istiyorum. Salgın alevlendiği zaman tüm dünyada birden alevleniyor. Covid-19 sebebiyle tedavi gören insan sayısı tüm ülkelerde 6,5 milyona, hayatını kaybeden insan sayısı 1 milyona, virüsün bulaştığı insan sayısı 33 milyona yaklaşmıştır. Bunlar ülkelerin Dünya Sağlık Örgütü ile paylaştığı verilerin toplamlarıdır. Dünya Sağlık Örgütü ülkeleri daha etkin mücadeleye davet etmektedir. Sonbahar günlerinin birbirini ölümler dalgası halinde izleme ihtimaline işaret edilmektedir.
Bilim kurulumuzun bu aylarla ilgili uyarılarını sizlerle birçok kez paylaştım. Koronavirüse karşı aldığımız tedbirleri ihmalsiz uygularsak, influenza adlı virüsün yol açtığı gripten de korunmuş oluruz. İki virüsle aynı anda mücadele etmek zorunda kalmayız. Bu önemlidir. Ne demek istediğimi biraz açayım. Sebebi grip olan bazı şikayetlerle siz Covid-19 hastası olduğunuzu düşünebilirsiniz. Grip bildiğiniz gibi ateş, kas ve eklem ağrıları, halsizlik, baş ağrısı, kuru öksürük gibi belirtilerle ortaya çıkan mevsimsel bir hastalıktır. Aynı şikayetler Covid-19 hastalarında da karşımıza çıkmaktadır. Bu şikayetlerin yaygın görülmesi durumunda Covid-19 şüphelisi görünümü veren hastalarımız da artacak. Asıl düşmanımız olan salgınla mücadeleye ayrılan zamansa azalacak. Özetle karşımızda artık iki virüs var. Elimizde ikisini de yenecek 3 tedbir bulunuyor. Temizlik, maske, mesafe. Değerli basın mensupları, hepimizin bildiği Kanuni Sultan Süleyman'a ait meşhur bir söz var. Cihanda bir nefeslik sıhhat gibi saadet yoktur. Bir nefeslik sıhhatin ne anlama geldiğini entübe edilen hastalarımızla müşahede ettik. Sizden içlerinden biri olduğum sağlık çalışanları adına ricada bulunuyorum. Bulaşıcı hiçbir hastalığı hafife almayın. Söz konusu Covid-19 ise asla hafife almayın. Virüs belki size güç yetiremeyebilir. Sizden bulaştığı kişinin hayatını ise alt üst eder. Onu bir tek nefese muhtaç bırakır. 1.100.000'i aşkın sağlık çalışanımız bulunuyor. Büyük kısmı gece gündüz salgına karşı savaş veriyor. Bu gücü ayakta tutmak salgınla mücadelenin altın kurallarından biridir. Omuzlarındaki yükü azaltın. Yaşadığımız ve tekrarlayan şiddet olayları sebebiyle de şunu belirtmek istiyorum. Şiddet maruz kalana fiziken zarar verir ama failini ruhen küçültür. İnancıma göre bu toplum sağlık çalışanına şiddet göstereni dışlar. Toplumun dışlaması ise hapis kadar ciddi cezadır. Değerli vatandaşlarımız, aşıyla ilgili haberler dünyanın eline tutuşturulmuş bir teselli değildir. Gerçektir. Fakat önümüzde daha birçok ay var. Belki de daha birçok ay söz konusu, belki de karşımızda sevdiklerimizi bizden alan hastalık var.
Tünelin ucunun göründüğünü bilerek sıkı tedbirle salgın karanlığından birlikte çıkalım. Çok değil, az yolumuz kaldı. Sizlerden tedbirlere uymanızı isterken bizlerin görevlerimizi layıkıyla yerine getirmeye çalıştığımızı bilin. Günlük test sayımız 110 binin üzerinde. Bu sayı hakkında fikriniz olsun. Bu sayı bizimle benzer şartlarda olan bazı ülkelerin bir haftada yaptığı toplam test sayısını aşmaktadır. Filyasyon ekiplerimiz 783.500 kilometre karede virüsün izini sürüyor. Üçer kişilik birer tim olan ekiplerimizin sayısı yeni takviyelerle 11.897'ye ulaştı. Uyguladığımız tedavinin isabeti ise yeni araştırmalarla da belgeleniyor. Journal Internal Medicine adlı uluslararası saygınlığa sahip bilim dergisinde yakında yayınlanan çalışma, kullandığımız klorokin ilacının hastanede yatırılarak tedavi edilen, yani durumu ciddi hastalardaki ölüm oranını %30 düşürdüğünü göstermektedir. Tek ihtiyacımız tedbirlere daha fazla sarılmaktır. Kurallara ihmalsiz uyarak virüse karşı birbirimize teminat vermektir. Felaket tellallığı yapanlara ise maskemizin altından gülebiliriz. Bu tedbirler bu milletin harcı değil diyenler de çıkıyor. Bu gibilere başkalarıyla aramızdaki dağlar kadar mesafeyi gösterelim. Değerli basın mensupları, İçişleri Bakanlığımızla işbirliği içinde ülke genelinde alınan tedbirler yanı sıra illerimizde hıfzıssıhha kurullarımızla alınan yerel tedbirler var. Bu yerel tedbirler sayesinde yayılıma karşı ciddi oranda başarılar kaydediyoruz. Yerel şartlara göre yerel mücadele stratejisinden burada da sonuç almaktayız. Bugün gerçekleştirdiğimiz çalışma toplantıları ve mücadelenin yeni sonuçları hakkında sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Gün boyunca Samsun, Amasya, Çorum, Ordu, Sinop ve Tokat'ın salgınla mücadelede geldiği noktayı, bütün hastalıkları içerecek şekilde sağlık hizmetlerini, personel ve yatırım ihtiyaçlarını gözden geçirdik. Kamuoyunu özellikle ilgilendirecek hususları tek tek arz etmek istiyorum. Samsun geçtiğimiz dönemde yükselişteydi. Hızlı ve etkili müdahalelerle son bir haftada 3'te 1 oranında, yani %30'dan fazla vaka sayısında düşüş sağlandı.
Amasya'da vaka sayısındaki düşüş oranı %40. Çorum'da son bir ayda vaka sayısı yarı yarıya azalmış oldu. Yine son bir haftada polikliniklere başvuran hasta sayımızda da %50 düşüş var. Ordu'da vaka sayımızda %30, Sinop'ta yine %50 düşüş görüyoruz. Tokat'ta ise son bir haftada vaka sayısında %50'ye yakın düşüş görüyoruz. Salgınla mücadelede yatak kapasitesi, yoğun bakım imkanları sürecin hayati unsurlarıdır. Bugüne kadar Türkiye olarak bir çözümsüzlükle karşı karşıya kalmadık. Ama biliyoruz ki bazı ülkelerde hastane koridorları salgının çıkmaz sokakları oldu. 6 ilimizde yeni aldığımız kararlarla mevcut imkanlarımızı takviye etmiş durumdayız. Bu bilgileri yanı sıra doluluk oranlarımızı dikkatlerinize sunuyorum. Samsun'da erişkin yatak doluluk oranı %62, yoğun bakım doluluk oranı %77, solunum cihazı doluluk oranı ise %40. Buna rağmen önümüzdeki aylarda olası viral enfeksiyon, gripal mevsim sebebiyle Samsun'a 74 yoğun bakım ünitesi ilave ediyoruz. Amasya'daki